Günaydınlar sevgili arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Bu akşam iftarda ne hazırlayacağız düşünüyorsanız hemen imdadınıza yetiştim. Şimdi bugün yine üç çeşitlik bir menü hazırladım arkadaşlar. İlk önce ana yemeğimizi hazırlamakla başlayalım. üç yüz elli gram kadar kıymamız var. Üzerine bir, e, çok büyük değildi benim soğanım. Çok da e, bir, bir orta boy diyelim. Soğanımı ince ince doğradım. Onun üzerine bir su bardağı pirincim var. Şimdi pirincimi yıkayıp üzerine ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Tuzunu ekliyorum bir tatlı kaşığı kadar. Kırmızı pul biber. Olmazsa olmazımız karabiber. Karabiberli çok güzel oluyor. Bol böyle, böyle bol karabiberli olursa bu yemek çok daha lezzetli oluyor. Evet, iç harcını yoğurduk. Ben kavurma işlemi yapmayacağım. Bu şekilde hazırlayacağım. Ee, çok lezzetli oluyor. Gerçekten benim dolma biberlerimi kim yerse çok e, güzel olduğunu söyler. Çok lezzetli olduğunu söyler. Arzu ederseniz bu aşamada maydanoz ekleyebilirsiniz ama böyle daha bir ekşi tat veriyor maydanoz e, dolma içine. Ben o yüzden eklemiyorum ama arzu ediyorsanız mutlaka ekleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi iç harcımız bitti. Bu kadar basit, çok da e, kolay oluyor bu iç harcı. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar, Emine Hanım hani dolma biber niye yapıyorsunuz tarifini? İnanın o kadar çok mesaj alıyorum ki öğrenci kardeşlerimizden, yeni evlenen kardeşlerimizden, yeni yemek yapmayı öğrenen kardeşlerimizden. Yani çok mesaj alıyorum. Yani her yemeği, her tarifi e, istiyorlar. O yüzden elimden geldiği kadar bu şekilde tarifler hazırlamaya e, çalışıyorum. Yani sizlere de bir fikir olur arkadaşlar. Hani benim yöntemimle e, hani herkesin yaptığı şekil yöntem farklıdır mutlaka ama böyle en kolayından en lezzetlisinden e, bir biber dolması tarifi sunmak istedim sizlere bugün. Evet, biberlerimiz dolana kadar dolduralım. Şimdi üzerlerini domatesle kapatacağım. Domatesin üst kısımlarından kapak yapıyorum. Böyle iç kısımlarını tenceremin alt kısmına koyacağım.
Evet, bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hem pişerken de böyle sos gibi oluyor domates altında, hem de yazık olmamış oluyor. Şimdi biraz da salça ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar da salça ekleyip bir çok az da bir karabiber ekledikten sonra, yani buradaki e, arkadaşlar normal su da koyabilirsiniz dolma biberinize ama çok yavan bir dolma içi olur. Dolma biber yapmış olursunuz. Bu şekilde hazırlarsanız tencerenizin altında kalan su inanılmaz lezzetli bir sos oluyor. Hani böyle daha soslu seviyorum ben hani dolma biberi. E, o yüzden e, bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi tenceremizin yarısına kadar su dolduralım. Şöyle üzerine yine biraz zeytinyağı döktükten sonra yarısına kadar su dolduracağız. Çok fazla suyla da pişirmeyin çünkü çok yavan bir tadı olur. Böyle yarısını geçmemek kaydıyla kısık ateşte ocağa koyalım, pişmeye başlasın. Biz hemen çorbamıza geçelim. İnanılmaz lezzetli bir çorba tarifi vereceğim sizlere şimdi. Bu çorbayı gerçekten mutlaka deneyin. Yani bu yöntemle deneyin diyeyim size arkadaşlar. iki yemek kaşığı arpa şehriyemizi haşlanana kadar suda kavur, haşlıyoruz. Şehriyemiz haşlanana kadar şimdi dolma biberimize bakalım tekrar. Bu da pişmek üzere, pişti gibi. Şimdi ben bunu ocağa kapatacağım, fırına koyacağım. on dakika fırında demlenmesini sağlayacağım. Hem de biberlerin üzeri biraz daha böyle e, yanık yanık olmasını istiyorum. Çok değil. Şimdi e, tekrar çorbamıza dönelim. iki yemek kaşığı un, beş yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurta sarısı. E, yoğurdum katı olduğu için e, dolu dolu beş yemek kaşığı kullandım. Evet, şimdi şöyle güzelce karıştırıyorum. Valla bütün sakarlığım üzerimde yine. Ne oluyor bana bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlarım, çorbamızın şehriyesi kaynadı, pişti, haşlandı, çok güzel.
Şimdi ne yapacağım? Çorbamızın e, terbiyesiyle çorbamızın şehriyesini buluşturacağım. Ama şimdi biri çok sıcak, biri çok soğuk olduğu için, hani yoğurt da olduğu için kesilme olayı olmasın diye şöyle biraz çorbamın içerisine alıyorum. Isı dengesini sağlamaya çalışıyorum burada. Zaten kesilmiyor. Hani kesilen bir çorba değil. Şöyle biraz ondan, biraz ondan bu şekilde. Yani belki yayla çorbası hani sizlere hani nasıl diyeyim, her, herkes yapıyordur yayla çorbası ama gerçekten bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. O kadar lezzetli ki e, bunu da ben kız kardeşimden öğrenmiştim. Hani gerçekten çok böyle kremalı çorba tadında, hani hiç yayla çorbası gibi de değil. Çok lezzetli bir çorba. E, çok da yapımı kolay. Şimdi arkadaşlar bütün sosumuzu çorbamızın üzerine döküyoruz. Şimdi güzel kıvam alana kadar pişirmeye başlıyoruz. Zaten hemen kıvamını görüyorsunuz, aldı. Yani suyunu çok fazla koymayın arkadaşlar. Hani su ölçüsü, yani çorbanızı kıvamına göre suyu ekleyebilirsiniz. Yani sulu olmasın, e, katı olsun da sulu olmasın. Hani e, suyunu yavaş yavaş çorbanız ne kadar alıyorsa, hani kıvama ne kadar su suyla geliyorsa ona göre yavaş yavaş suyunu ekleyin. Hepsini aynı anda mutlaka e, kesinlikle koymayın. Evet, çorbamız kıvam almaya başladı. Tuzunu ekliyorum. Evet, böyle iki üç dakika daha pişirdikten sonra çorbamızı ocağın altını kapatacağım. Şimdi sosunu hazırlamaya başlayacağım. Ee, böyle dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağımın içerisine sadece nane ekliyorum. Ee, kırmızı biber eklemeyeceğim. Bolca nane ekliyorum. Şimdi çorbamızın altını da kapattım arkadaşlar. Çorbamızın üzerine nanesini gezdirelim. Akşama gerçekten mutlaka deneyin. Bana da yorumlarınızı yazın. Ne kadar lezzetli bir çorba olduğuna, kıvamının, tadının, Ee, inanamayacaksınız. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, çorbamız da hazır. Dolma biberimiz hazır. Sosunu görüyorsunuz tencerede böyle soslu soslu kaldı. Ee, tam benim istediğim gibi çok hafif de fırınladım onu. Üzeri de böyle e, biraz daha e, nasıl diyeyim, çok güzel oldu kıvamı da. Çorbamız da bu şekilde. Şimdi bunları bir kenara alalım. Sizlere şimdi çok güzel bir tatlı hazırlığına geçelim. E, bugün sizlere hani şerbetli tatlı, sütlü tatlı yerine yine sütlü tatlı sayabileceğimiz bir tatlı hazırlamak istedim. Milföy'den e, arkadaşlar böyle kat kat çanak şeyler yapacağız. Hani bugün farklı olsun istedim. Ben bu tatlıyı çok seviyorum. E, milföylerimizi e, ortadan kesiyoruz. Yine ortadan bir daha kesiyoruz arkadaşlar. Benim böyle aparatım var. Aparat kullandım ama arzu ederseniz şey kullanabilirsiniz. Çatalla delebilirsiniz onları. Bu şekilde aparatınız yoksa şart değil. Hani benim evde olduğu için onu kullandım. Şimdi milföylerimiz yumuşadı. Deldik onları ve şimdi tepsiye yerleştiriyoruz. Bu arada fırınımı da yüz seksen derecede ısıttım arkadaşlar. Sıcak fırına milföylerimi göndereceğim. Evet, milföylerimi tepsime yerleştirdikten sonra üzerine tekrar yağlı kağıt seriyorum. Şimdi üzerine pişirme aşamasında bir tepsi daha ekleyeceğim arkadaşlar. Oturtacağım. Bu şekilde pişireceğim. Nasıl pişirdim onu arkadaşlar, onu da sizlere anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizin üzerine bir tepsi koymamızın sebebi milföylerimizin çok kabarmaması. Eğer kabarık seviyorsanız milföylerinizin üzerine tepsi koymayın ama e, böyle kabarık kabarık olmasını istemediğim için üzerine tepsi koydum. yüz seksen derecede biraz pişirdim. Daha sonra tepsiyi kaldırdım. Yani bir on beş dakika yirmi dakika pişirdikten sonra tepsiyi kaldırdım. E, fırınımı yüz elli dereceye getirdim. E, yüz elli derecede de böyle bir, e, on beş yirmi dakika daha pişirdikten sonra milföylerimi fırından aldım. Şimdi muhallebisine geçelim. O milföylerimiz bir yandan soğumaya başlasın. iki su bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı su.
iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un. Şöyle karıştıralım. Üzerine bir tane de yumurta sarısı ekleyelim. Gerçekten yumurta sarısı olan muhallebilerin hem kıvamı hem tadı e, efsane güzel oluyor. Evet, muhallebimizin de iyice soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı ekledikten sonra bir kenara alacağız ve muhallebimiz iyice soğuyacak. Evet, iyice soğuyan muhallebimizle sıkma torbasına doldurdum. Milföylerimizin şöyle yerleştiriyorum. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere, dışarıda yediklerimiz, hani pastanelerde yediklerimiz böyle kabarık olmuyor. Daha basık, üzerlerine tepsiyle pişirildiği için daha basık oluyor. Hani o, bu şekilde seviyorsanız bu şekilde yapın. Ama ben mesela bu kadar uzun değil de hani bir milföy yaprağını dörde bölüp de şey de yapıyordum. Daha önceden o şekilde de yapıyordum. Ee, üzerine tepsi koymadan pişiriyordum. Böyle bir e, milföyü dörde bölüp dört parça oluyordu. Yine üzerlerine hiçbir şey koymadan sade olarak pişiriyordum. Ee, sonra o aralarına muhallebi doldurarak üst kapaklarını kapatıyordum. Yani o şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu biraz daha sert oluyor, onu söyleyeyim. O daha bir yumuşak oluyor. Hangisini seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ama gerçekten çok lezzetli, çok pratik. Şöyle akşam iftardan sonra çayın yanında, e, hazırda çilek mevsimi, bol bol çileğin olduğu bir dönem olduğu için e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, orta kısımlarını yaptıktan sonra yine üst kısımlarına da muhallebimden şöyle koyuyorum.
Evet, tekrar e, arkadaşlar tekrarlayacağım. Tepsi koyduğumuz zaman e, muhalle şey, milföylerimiz böyle kıtır kıtır oluyor, daha sert oluyor. Yani özellikle böyle olsun diye tepsi koyuyoruz. Ama bu şekilde sevmiyorsanız tepsi koymadan pişirirsiniz. Ama tepsi koymadan pişirirseniz de çok kabarırlar. Yani hani e, onu da tekrar sizlere söylemek istiyorum. Evet, bir tanesi biraz yaramazlık yaptı. Hiç problem değil. Hemen düzeltiyoruz. Evet, milföylerimizi de süsledik. Muhallebili milföylerimizi. Son görüntüleri bu şekilde arkadaşlar. Minik minik pastacıklar oldular. Ee, bu şekilde buzdolabına koyabilirsiniz onları. İlk günden ziyade ikinci gün çok çok daha lezzetli oluyor. Onu da sizlere söylüyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur sizlere bugün için arkadaşlar. Yeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı iftarlar diyorum. İyi Ramazanlar.